Herkese merhaba arkadaşlar, ben Acımaz kanalına hoş geldiniz. Ben Dervin Güzel Minecraft Pocket Edition Hunger Games'in e, on ikinci bölümü olsa gerek, onu çekiyorum işte. Herkese iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bugün e, sizlerle Lifeboat Survival Games server'ının e, Cadılar Bayramı için yenilikleri hakkında konuşacağız arkadaşlar. E, bu arada beni desteklemek ve mutlu etmek istiyorsanız videoyu beğenip paylaşıp ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Biliyorsunuz siz bunları yapınca ben video çekmek istiyorum. Bu arada lag mı gitmiş bana mı öyle geliyor yoksa bir de ha gitmemiş. Sanırım sadece o elemanda lag vardı. Neyse boş verin. Ee, bu arada e, hangi maptaydık? S G Highway mapındayız. Şu öndeki eleman e, kız, daha doğrusu kıza gıcık oldum. Neden bilmiyorum ama e, gıcık oldum. Yani yürüyüşü beni gıcık etti. Neden drop yediğini şu an tahmin bile edemiyorum. Ama kız ölecek. Bir tek onu biliyorum. Sanırım düzeltmeler olmuş aynen. Aa bak alınıyor. Eşyalar da alınıyor. Bu çok güzel bir şey. Ee, sanırım e, William bizim e, şey videolarımızı izlemiş. <laughs> Neyse. İsterseniz arkadaşlar e, ufaktan konumuza başlayalım. E, hatırlarsanız arkadaşlar daha bir hafta yani e, bundan e, yaklaşık üç dört gün önce e, iki video attım. E, hem Survival Games hem de bir e, random bir video. Videoda ne vardı? E, Lifeboat Survival Games server'ının son hali vardı. İşte her yerde lav, e, ateş falan vardı. Siz de yorumlarda bana destek çıktınız arkadaşlar. E, dediniz işte aynen haklısın, server e, boka sardı diye. E, bu Cadılar Bayramı yani e, bizim dilimizde yılbaşı yaklaşıyor. E, yılbaşı yaklaşıyor ve e, bu onlar için bir fırsat oldu açıkçası. Server'a hem lobi olarak hem de e, lag, yani nasıl diyeyim, iyileştirme olarak bayağı bir şey e, eklediler. Bu arada arkadaşlar size dedikten ya o video günü hemen ben şey yaptım. E, forma attım ben onları. Yani hani şikayetimizi belirttim ben. E, yani inşallah yaparlar diye. E, tahmin etmiyordum okuyacaklarını. Adam okudu. Vallahi <laughs> okudu ama e, bana belli bir tarih vermemişti. Acayip vallahi şaşırdım. Ben niye ölmedim lan?
Demek ki bu sorun hala <laughs> devam ediyormuş. Neyse. Bu şu anlık benim için güzel bir şey oldu açıkçası. Neyse. Ee, adamlar e, bu yani bizim dilimizde e, yılbaşı güncellemesinde server güncellendi bildiğiniz gibi. Lag'ı kaldırdı la. Vallahi billahi adam lag'ı kaldırdı. Vallahi helal olsun, ne diyeyim ben adama. Evet. İlla bir şey mi kırmak lazım ha, bak adam gelse ölse şu an benim mağduriyetimi karşılayamazsınız. Bir kılıç please. Yapma la, yapma, istemiyorum. Kılıç mılıç istemiyorum. Artist. Sen e, bir item boşaltalım. Diğerleri gerekli. Tamam. E, hemen bir düzenleme yapalım. Yemek. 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 Çakmak. Son kez deneyim yaparsa. Yapmadı. E, neyse. İşte e, düzeltmeler oldu. Laglar temizlendi. Ee, hani adamı öldürünce adamın eşyası bize gelmiyordu bildiğiniz gibi. O sorunu da kaldırmışlar. Bakın şimdi adamı öldüreceğim. Eşyası bana gelecek. Stevie Team. Bakın gördüğünüz gibi öldürdüm ve itemlarını aldım adamın. Bunları alacağımı sanmıyorum ama alıyormuşum. Aynen bakın. Eşyaları geldi. Bu sorunu da halletmişler. Gerçekten adam yaptı ya. Hani e, hatırlarsanız E, videoda söylemiştim. Eski Lifeboat'ı istiyoruz diye. Gerçekten adamlar eski Lifeboat'ı getirmiş. Ama tabii daha e, hafif laglar, yani lag problemi var. Onlar olsun ya, bir şey olmaz. Lag çok olmasın, olsun ama e, şey sonuçta böyle saçma sapan bir serverda oynamayalım. Mesela canımız dolsun abi, canımız doluyor. Eee Canımız doluyor. Tamam. E, adam öldürünce itemları geliyor. Tamam. Lag mı oluyor? Az oluyor. Tamam. Hiçbir sıkıntısı yok. En önemlisi zaten şeydi. E, neydi? Serverdaki hani e, adamı zaten en kötüsü lag'dı o, o bir numara da. E, sonra ikinci en kötü şey de öldürdüğümüz adamın, adamın itemlarını alamama. Ee, sürekli geri atması. Bir videomda vardı, artık söv, sövmüştüm yani. Hatırlarsanız e, hatırlarsınız. Sövmüştüm adeta ya. Neden geri atıyorsun lan? E, hatırlarsanız arkadaşlar eskiden e, yani sıfır on beş zamanında Zırh giyince o e, bizi oyun kapanıyordu, serverdan atıyordu işte. <laughs> En çok da e, en çok da o yani o sıkıntının gitmesine sevindim ya vallahi. Hani giyiyorduk item sırf atmasın diye çeşitli e, işte yok chest açıyorduk, yok şunu yapıyorduk, yok bunu yapıyorduk. Artık Allah'tan o sorun da kalmadı ya. Vallahi billahi sırf ben onun için bu server'ı oynuyorum. Ee, yani server şu anlık sıkıntısı yok. Yani benim gözümde sadece ufak lag var, o kadar. Ufak lag da inşallah benden kaynaklanıyordur diyelim. Ee, inşallah yani artık bakın orada bir adam var. Gidip o adamı öldürmem lazım. Çünkü adam iron set. Evet, şimdi hemen yemek yemeyeyim. Ye, yemeğim ne la? Yemeğimi yiyeyim. Hadi bakalım. Bismillah. Adamın düşmesini bekliyorum. Düştü. Evet, hadi bakalım. Diamond baltası var. Evet. Evet. Öldürdüm ve kazandım la. Bakın, Bay Acımasız won the match. Evet. Bu da yeni e, Lifeboat of the map yükleniyor. E, evet arkadaşlar, bu da gördüğünüz gibi yeni Lifeboat e, lobisi. Cadılar Bayramı yani e, yılbaşına özel olarak yapılmış bir şey. Çok güzel. E, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like, kanalı beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.